İnegöl Belediyesi, trafik ve otopark sorununa çözüm bulmak amacıyla yeni bir projeyi hayata geçiriyor. Hamidiye Mahallesi, Kavak Sokak'ta kamulaştırma yoluyla elde edilen alanda yirmi bir araç kapasiteli ücretsiz bir otopark inşa ediliyor. altı yüz elli metrekarelik alana parke taşı döşenecek olan otoparkta güvenlik ve gece kullanımı için üç aydınlatma direği de yerleştirilecek. Çalışmaları yerinde inceleyen İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban projeyle ilgili detayları paylaştı.
İnegöl artık e, nüfusen de araç sayısı olarak da e, giderek kalabalıklaşıyor, yoğunlaşıyor. Bunlara çözüm üretmek istiyoruz. Sağ olsun çalışma ekibimiz e, önce alanların kamulaştırılması, beraberinde daha sonra bunların düzenli otopark alanlarına dönüştürülmesiyle ilgili çalışmalar yürütüyorlar. E, bugün de gördüğünüz gibi alanda çalışmalar başlamış oldu. Bu çalışmaları birkaç gün içerisinde tamamlayarak vatandaşlarımızın da kullanımına sunmuş olacağız.